Abi dikkat!
Bak deniz geliyor gene. Gene deniz geliyor.
Çok geleyim.
Çık hacı. <clears throat> Hacı çık. İpe tut. İpe tut.
Ya vur onu sana.
Tut ipe.
Anahtarı yok, anahtarı gelmemiş.
Çalışıyor.
Hani?
Beyaz
Hani kim?
He.
Abi.
Aa.
Yaklaşık 7-800 kilometre ileride motorum arıza yaptı. Motorum arıza yaptı. Motorla uğraşırken sular beni anlayamadım. Sular beni limana doğru itmeye başladı. Orada çapa attım. Çapayı tutturamadım. Kayığın arkasında branda, güneşlik branda vardı ki kayık tamamen paraşüt haline geldi. Hızla baktım kayalara doğru gidiyorum. Sonra denize atladım. Kayalarla beni parçalamasın diye denize atladım. Kayık kenara vurdu. İşte yapacağımız bir şey yoktu. Yani gözümüzün önünde parça parça kırıldı, dağıldı. Öyle kendimi kurtardım. Artık kayığın kırılmasını bekledik. Yani kendi çabalarımızdan da kayığı çıkarttık.
Babamın hatırası olarak saklıyorduk onu. Babamın hatırasına sahip çıkamadık. Yani kayığı yaptırmak isterdim fakat öyle bir durumda ki kayığın yapılacak hiçbir durumu yok. Dediğim gibi yani gerekli devlet kurum ve kuruluşlarından ben yardımlarını bekliyorum yani.